Bugünlerde enfeksiyon fırtınası yaşanıyor. Hasta sayısı yüzde altmış arttı. Acil servislerde süper grip alarmı verildi. Uzmanlar toplu alanlarda maske takılmasını tavsiye ediyor.
Hastalıkların biri bitiyor, diğeri başlıyor. Grip salgınının önü alınamıyor.
Hava şartları da olabilir. Salgından dolayı da olabilir. Yaygınlaştı zaten fazlasıyla.
Tekrarlayan gripin sebebi süper virüs. Son günlerde enfeksiyon fırtınası yaşanıyor.
Benim kendi kaynım yakalandı. Bir buçuk ay sürdü.
R S V virüsü de, soğuk algınlıkları virüsleri de, influenza da, Covid de bunların hepsi kış aylarında artacak. Tabii ağır seyrediyor çünkü insanların bağışıklık sistemleri biraz düştü.
Vaka sayısı yüzde altmış arttı. Hastanelerin acil servislerinde süper virüs alarmı verildi.
Hemen hemen akşam olduğu zaman acildekilerin çoğu gribal enfeksiyon yani.
Grip vakasıyla hastaneye başvuranların sayısında artış yaşanmaya devam ediyor. Son dönemlerde ise acil servisler süper grip vakalarından dolayı alarm veriyor.
Yer almıyorlar maskesiz.
Sırf o yüzden mi taktınız?
Evet, ben çıkarıp atacağım şimdi biraz sonra. Çünkü rahatsız oluyorum, duramıyorum.
Ee, süper grip dediğiniz zaman yani influenza, grip influenzadır. İnfluenza virüsüyle olur ve her yıl bu virüs e, mutasyon göstererek farklı özellikler e, gösterir. Bu virüsler aynı anda da e, kişiye bulaşabilir. Yani birden çok virüsle enfeksiyon olabilir.
Covid dönemlerinin gevşetilmesi virüsün önünü açtı. Hastalık toplu alanlarda daha hızlı yayılıyor.
Birden maskeleri atıp herkes birbiriyle ilişki içine girince tabii bir anda bütün virüsler yayılmaya başladı ve biraz daha ağır seyretmeye başladı.
Biz de artık şaşırdık. Sadece koronadan çok şey var. Hani normal şimdi bir grip var. Herkes ondan dolayı, çocuklar hep hasta.
Okullarda hasta olan çocukların mutlaka eve gönderilmesi çok önemli. Çünkü çocuklar arasında bulaşı engellemek çok zor.
İnsanların daha dikkatli olması gerekiyor. Yani saygılı olmalılar birbirlerine, kendilerine.
Ya zor atlattı. Eklem ağrıları oldu sürekli. Ateş, karın ağrısı, mide bulantısı. Yani rahat on beş yirmi gün sürdü.
Sürekli bir kişi hasta olduğunda sınıfın yarısı hasta oluyor zaten.
Sen de domuz gribine yakalandın.
Evet, ben de maalesef hasta oldum.
Süper grip daha uzun ve ağır geçiyor. Uzmanların önerisi ise maskeye geri dönülmesi.
Bir ay sürdü benim çocuklarım. Beş tane torunum var. Biri hastalandı, hepsine bulaştı zaten. O ona ona bulaştı.
Özellikle bu dönemde üst solunum yolu enfeksiyonuna yakalanmamak için uzmanlar ekstra tedbir uyarısı yapıyor. Maskesiz mi bineceğiz peki dolmuşa?
Evet. <laughs> Maskesiz bineceğim.
Artık biraz maske konusunda da rahatladık mı?
Vallahi ben rahatladım. Başkasını bilmiyorum da çok bunaldım.
Maskesiz çıkmasak, maskeyle dolaşsak daha iyi olur. Daha çok azalır. Kendimizi güvende hissederiz.
Siz şu an hastaneye gidiyorsunuz ama sizde de maske yok.
Ben takacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.